Sultanbeyli'de manevi mekanlara yolculuk projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında vatandaşlar Eyüp Sultan Camii, Ayasofya Camii ve Büyük Çamlıca Camii'ni ziyaret etti.
Manevi Mekanlara Yolculuk projesi hayata geçirildi. Vatandaşlar tarihi camileri ziyaret etti. Sultanbeyli Belediyesi ilçe sakinleri için bir proje gerçekleştirdi. İstanbul'daki tarihi camilere geziler düzenleneceğini duyurdu. Vatandaşlar internet üzerinden başvuru yaptı. Ardından İstanbul'daki kadim camileri ziyaret etti. Ziyaret kapsamında Eyüp Sultan Camii, Ayasofya Camii ve Büyük Çamlıca Camii'ne gidildi.
Derdimiz, arzumuz yaşadığımız şehrin kalbini ve ruhunu kıymetli büyüklerimizin, hepimizin tekrar yeniden görmesi, anlaması ve yeni nesillere aktarılması.
Ücretsiz sağlanacak hizmet kapsamında ziyaretler her perşembe günü yapılacak.